Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizinle oyun bulma challenge yapacağız. Bakalım nasıl bir challenge olacak. Hep birlikte göreceğiz. Evet. Bu oyun yeni çıktı, indirmenizi tavsiye ederim. Çok mutluyum bugün. Bu nasıl bir oyunmuş? Bakalım. Tabii açılırsa. Yok ya. Hoşuma gitmedi. Böyle challenge'lar sık sık yapacağım arkadaşlar. Özellikle bu challenge'dan. Sık sık yapacağım. Çok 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 güzel şeyler bunlar. O yüzden bunlardan sık sık yapmayı planlıyorum. Bilerek zaten yapmayı planlıyorum. Evet. Çok güzel oyunlar yok ya böyle. Aman aman oyunlar yok. Ha, Arma 3. Arma 3 diyorum ya. Arma Mobile geçmeye başladı arkadaşlar. Demo. Gördüğünüz gibi demo. Demosu çıktı. Yüklesem mi yüklemesem mi arasında kaldım. Onu da size soruyorum. Yükleyeyim mi yüklemeyeyim mi? Onu bana iletin. Üst sıralara geçelim bakalım. Üst sıralar bizi zorlayacak gibi. Hadi bakalım geçelim. Asphalt 8 Airborne. Süper bir oyun. Yani grafikler açısından. Ama arabaların hızlanması bana gerçekçi gelmiyor. O yüzden ben indirmiyorum. Ama sizin isteğinize bağlı. İsterseniz siz indirebilir. Siz isterseniz bana söyleyip siz isterseniz ben onu serisini de çekerim. Oyunu da bitiririm. Arkadaşlar. Ama çok aman aman bir oyunun tarafı yok.
Heh, geldik. Geldik. Arkadaşlar, bunun serisi kesinlikle ama kesinlikle gelecek. Ondan hiç şüpheniz olmasın. Kesinlikle gelecek bu. Süper bir oyun. İndirmenizi tavsiye ederim. Ve artık ücretsiz oldu. Dışarıdan sesler gelebilir, kusura bakmayın. Onu ben size iletmemeye çalışacağım. Montajlayıp o sesleri keserim büyük ihtimalle. Montajlayıp o sesleri keserim. Yanlış söyledim. Sizin istediğiniz bir oyun varsa onu yüklerim. Heh, ücretlilerden. Ücretlilerden arkadaşlar ben size Farming 2016'yı da, Hitman Go'yu da, Hitman Go nasıl? Ha, güzel değil. Bunu da zaten çektiğimiz bir tır serisi var. Arkadaşlar. Korku. Korkuyu da oynarız ya. Sıkıntı yok. Korku oyununu da oynarız. Tek korku değil yani onlar da sonuçta. Oh, Most Wanted. Need for Speed Most Wanted. Çok güzel. Çok güzel, yapanların ellerine kollarına sağlık yani. O kadar güzel. Şöyle bir bakalım. Clash of Clans'ı oynayabilirim. Sonra bu nasıl bir oyunmuş, ona bakalım. Bir futbol serisi gelecek arkadaşlar. FIFA 2015 gelebilir. Dream League Soccer gelebilir. Ha, bu tank oyunu dünyanın en iyi oyunu. Bunu bilmeyen yoktur herhalde diye düşünüyorum. Arkadaşlar, bu tank oyunu benim tabletim kaldırmıyor. Yalnız benim bir tabletim daha var, Casper. O bunu kaldırıyor arkadaşlar. O konuda onun serisi de gelecek. Bu FIFA Mobile futbolun da serisi gelecek. Onun yanındaki NBA Live Mobile'in de serisi gelecek.
Arkadaşlar. Sonra nasıl şey yapalım? Bunu da isterseniz çekerim. Ben bir zamanlar oynamıştım. Çok güzel oyun. Çok güzel oyun da. Yani Mortal Kombat. Bu oyunu büyük ihtimalle çekeceğim. Çekerim diye düşünüyorum. Güzel bir oyun arkadaşlar. Süper hatta. Ha, Hunter 5. En yoğun teşkilat savaş maceralarında ganimet topla ve adalet getir. Rol oyunu, bu da çok güzel. Çok güzel oyunlardan biri bu da. Başka? Ben oyunları tek başıma yüklemek değil de sizinle beraber yüklemek istiyorum. Ha, arkadaşlar, benim multiplayer çekeceğim seriler de var. İsterseniz katılabilirsiniz. Euro Truck'ta zaten sizi davet edeceğim. Euro Truck Simulator'da. Sizi kesinlikle ama kesinlikle davet edeceğim. O konuda şüpheniz olmasın. Yani bütün herkes gelebilecek Euro Truck Simulator'a. Güncellenmiş bir şekilde oynayacağız. Seri çekeceğiz onunla da. Ama sizin isteğinize bağlı. Euro Truck serisi çekelim mi, çekmeyelim mi? Ben çekmeyi daha çok isterim. Ama sizi bilmem arkadaşlar. Nasıl bir şeyler şey yapsak, nasıl bakalım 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 bakalım.
Ben kısa videolar çekmeyi sevmem arkadaşlar. Ben kısa videoları hiç sevmem. Hiç. Hiç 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 sevmem. Ama doğru düzgün bir oyun yok mobilde arkadaşlar. Doğru düzgün bir oyun olmayınca kısa videolar çekmek zorunda kalıyorum. Kısa videolar çektiğim zaman da arkadaşlar siz de kızıyorsunuz, dislike atıyorsunuz. Yorumlarda şimdi demeyeyim ama ediyorsunuz. Ben daha karşılaşmadım ama birkaç kişi de görmüştüm. Onu yaşamamak için uzun videolar çekmeye çalışacağım. Özellikle yarış oyunlarını ben çok severim. Onları çekeceğim. Hatta şunu ekleyelim ya. Aa, onda gözüm kaldı. Onda bayağı bir şey yaparız. Şunda. Hemen bir yüklemeyi başlatalım. Hadi. Şu anda tablette hiçbir şey yok. Ne aşağı götürebiliyorum ne bir şey yapabiliyorum. Şu anda benim kontrolümde değil tablet. Şu anda geldi kontrol bana. Tamam. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Sevgililerimle kalın. Hoşça kalın.